İstanbul Kadıköy Fikirtepe'ye gideceğiz şimdi. Muallakta olan yaşanan mağduriyetler diye ifade edilen bir silsile söz konusu. Kentsel dönüşümle başlayan ve devam eden bir hadise. Saadet Partisi Kadıköy İlçe Başkanı Recep Yılmaz da vatandaşlarla da yine arkadaşlarımız görüştüler. Onların görüşlerine de yer verdiler. Bu Fikirtepe'de yaşananlar bir kentsel dönüşüm mü yoksa birilerinin cebine akan rantsal dönüşüm mü? İzleyelim.
Fikirtepe'deki kentsel dönüşüm projesi krize dönüştü. İstanbul Kadıköy'deki kentsel dönüşüm projesi için vatandaşlar yaklaşık on yıl önce evden çıkarıldı. Kendilerine büyük vaatler verildiğini söyleyen konut sahipleri uzun süredir mağdur.
Aldı mesela müteahhit kaçtı gitti, kiralarımızı ödemedi. E biz mağduruz şimdi.
Yerimi iki bin yedide yaptırdım. Depreme uygun bir şekilde yaptırdım. Benim yerimi zorla aldılar. Şimdi bırak, bize tapusu da yok. Yani biz altı yedi senedir mağduruz.
Vatandaşlar kentsel dönüşüm projesinde devletle özel firmaların koordineli çalışmadığını söylüyor.
İnsanların e, devletle beraber ve firmalarla beraber burada düzgün bir şekilde çalışmaması, koordineli çalışmaması, buradan art niyetli insanların büyük umutlarla, büyük e, kazançlar umarak insanların buradaki e, yapılarını bozması.
Binalar boşaltıldığı halde halen kazma vurulmaması nedeniyle güvenlik sorunu da yaşanıyor.
E, burada her şey olabilir. Burada bir önlem de alınmış vaziyette değil. Etrafı çevrilmemiş vaziyette tabii ki. İnsanlar girip çıkıyor.
Dumlupınar Mahalle Muhtarı Ahmet Gediz vatandaşların tedirgin olduğunu belirtiyor.
E, vatandaşlar tedirgin, çok tedirginler. Bu tedirginlik de belirsizlikten dolayı.
Fikirtepe'de yaşanan sorunlarla yakından ilgilenen ve çözüm önerilerini sıralayan Saadet Partisi Kadıköy İlçe Başkanı Recep Yılmaz, kentsel dönüşümün rantsal dönüşüm halini aldığını söyledi.
Kentsel dönüşüm süreci özel proje alanı olmasına rağmen maalesef bu süreç içerisinde rantsal dönüşüme dönüşmüş oldu. Daha sonra altı bin üç yüz altı sayılı kentsel dönüşüm yasası çıktıktan sonra yine yürürlükte olan projelerle birlikte sıkıntılar yaşanmaya başladıkça bu sefer paravan ve pansuman tedbirler alınmaya başlandı.
Devam edelim. Meseleye ilişkin olarak farklı dosyalara da bakalım. Amr bin As var, Mısır valisi dönemde. Gerçi meseleyi çok uzatmayalım ama Nuşirevan'ı belki bilirsiniz. Ben onun gibi ondan az adil değilim denilen sözü belki hatırlarsınız. Bir cami yapılmak istenir. İstenilen caminin yapılmak istediği yerde bir Yahudinin yeridir. Onun yerini işgal eder o Mısır valisi.